Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim arkadaşlar. Kanalım 100 abone olursa arkadaşlar hesap çekilişi yapacağım arkadaşlar. Çok güzel bir hesap çekilişi, hatta hesabı size göstereyim. Aa, arkadaşlık da yokmuş arkadaşlar burada. Ha, evet arkadaşlar işte bu. Bu hesabın çekilişini yapacağım arkadaşlar. İki efsanevili bu hesabı çekiliş yapacağım arkadaşlar. 100 abone olduğumuzda. Arkadaşlar şu anda 43 aboneyiz. 50 abonede Rıfat hesabını vereceğim arkadaşlar. Search hesaplı. Arkadaşlar beni 50 abone yapmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar şurada 3 tane kutu biriktirmişim. 2 büyük kutu, bir savaş kutusu. Video çekeceğim dedim arkadaşlar. Görevlerde şu kaldı. Bir de savaş topu kaldı. Onları yapmadım arkadaşlar. Arkadaşlar ben savaş kutusundan başlıyorum. Bir şey çıkmadı. Evet arkadaşlar büyük kutu 82 altın, bir şey çıkmadı. Abi boruna bakın arkadaşlar, çıkmıyor. Nasıl çıkmıyorsa 1171. Ya abi niye bir şey vermedi ya? Arkadaşlar 30 bin elmasım var, ben kademe mi atlasam diyorum? Hayır. Kesinlikle. Oran düşmüyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar biraz oynayacağım arkadaşlar. Biraz Penny ile çift hesaplaşmada oynayacağım arkadaşlar. Girelim maçımıza. Arkadaşlar çok hızlı iniyorum bu arada Penny ile. Evet arkadaşlar size arkadaşımın kanalını söyleyeceğim arkadaşlar. Exo ile 30 abone arkadaşlar. 35 yapmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşım size hesap çekilişi verecek. Onu da 35 yapmayı unutmayın arkadaşlar. Yani 35 yapın arkadaşlar hesabı. Yani arkadaşlar kuzenim arkadaşlar video atmıyor. Abone gelmiyor için. 10 aboneden sonra 10 abone geçersem atacağım dedi. 10 abone işte atmadı. Bana da söz vermiş arkadaşlar. Çok üzülüyorum. Bana da söz verdi Brawl Stars çekeceğim diye. Ama arkadaşlar maalesef çekmedi. Arkadaşlar ben de çok üzüldüm. Yani cidden çok üzüldüm. Gel sen bunu ne yapıyorsun? Arkadaşlar annemin interneti bu arada Wi-Fi kapattım. O yüzden herhalde çekmiyor.
Evet arkadaşlar, kuzenime ve arkadaşıma abone olmayı ve ne olur destek olmayı unutmayın yani. Abone olun arkadaşlar. Oha arkadaşlar, benim arkadaşım ne kadar güçlüymüş. Vay boyunda koymuş. Abi. Abi. Utku Yılmaz yok arkadaşlar, kuzenimin kanalına lütfen abone olmayı unutmayın. Ya tamam, sen öldün abi sen. Hadi hadi geçmiş olsun. Aa. Bir de var. Bay Boy'u da alır arkadaşlar. Aldı. Arkadaşlar güzel maçtı bu arada. Kim ya? Dur arkadaşlar, yok, dünden beri bu beni yani rahatsız etti. Kulüp Prodigy'le kulübe katıldı. Kimmiş o? Prodigy'le. Ha, kulüpten ayrılmış gitmiş. Bak arkadaşlar, Exo Alesa'da bana abone olmayı unutmayın. Kanalımın adı Exo 28 abone, beni 35 yapana hesap. 28'e düşmüş herhalde. Bir abone düşüyor, bir abone geliyor arkadaşlar. Ah, bak arkadaşlar hesabı bu. Çiftler 7777 Gale, Crow, Edgar, Mr. P. Arkadaşlar bu hesabım güzel yani arkadaşlar. Edgar'ın aksesuarı var, Gale'ın aksesuarı var. Max yani maxlayabilirsiniz. Crow seviye 4. Crow'la da oynayabilirsiniz. Bana da hesabı vermişti arkadaşlar. Kendisine geriden verdim arkadaşlar. Çok kupa düşüyorum diye arkadaşlar. Sonra aldı hesabı. Ama bayağı kupa düşüyordum arkadaşlar hesapta. Evet arkadaşlar, yorumlara evet arkadaşlar 50 abonede ne yapayım lütfen söyleyin. Benim de yani kafam karışık. 50 abonede ne yapayım? Arkadaşlar 50 abonede yani ne yapayım ben bilmiyorum. Yorumlar yazın arkadaşlar. Öldüm. Arkadaşlar yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Kalp atarım. Kalp atarım arkadaşlar. Yorum yazın. Arkadaşlar bu arada oda benim çok soğuk ya. Arkadaşlar ben şarja gidiyorum. Bekleyin. Bekleyin, şarja gidiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yeniden geldim. Şarjda oynuyorum şimdi.
Arkadaşlar bu arkadaşımın hesabı arkadaşlar, dedi ki al hesabı. Al hesabı kötü dedi. Hesabı sen al dedi. Bana kas dedi. Al öl. Ay ay. Evet arkadaşlar, kutu açma ligi koymuş adam. Ne alaka yani. Tamam, sıkıntı yok, biz aldık onu. Sıkıntı yok, aldım. Ama Dynamite kaldı ama olsun. Jeton aldık. Arkadaşlar Ustayra kulübümüze katılmayı unutmayın arkadaşlar. Bak arkadaşlar, hatta ben yaz benim de kanalım var, adım Eksor 100 yapan hesap işte arkadaşlar. O Eylül Rıfat hesabını veriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle hesap yani böyle. Yukarıda her şey var. 31 lirası var. Kostüm olsun genç. Bu karakterler var. Bir destansı var hesapta. O. Böyle şeyler var hesapta arkadaşlar. Hesabımız sadece bir Daryl eksik. Süper enderlerden. Alo bu çok istiyorum ya. Kolonel Rafsı, Albay Rafsı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. Diğer videoya görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdiden bay bay.